Örümceğin ağında, yılanın sevdasında, kütüğün gözyaşında, damla damla sen varsın, damla damla sen varsın, sen varsın gönüllerde, sen
Muhammed, dışarı çık! İçeride olamazlar, örümcek ağı bozulmamış. Güvercinler de böyle durmaz, uçarlardı. İzlerin peşine düşmeyecektik, kuzeye gidecektik.
Ne duruyoruz? Hala yetişebiliriz onlara.
varsın gecelerde, sen varsın zikirlerde. Ey can Ahmet Muhammed, ey can Ahmet Muhammed. Dualarda, ezanda, muhabbet dergahında, okuduğun Kur'an'da, sayfa sayfa sen varsın, hece hece sen varsın, sen varsın gönüllerde, sen varsın gecelerde, sen varsın zikirlerde.
Hazreti Muhammed'le ölüm arasındaki tek engel incecik bir örümcek ağıydı. O öldürülemeyecek bir insandı. Bedevi rehber ona ve arkadaşı Ebu Bekir'e öncülük edip Haziran sıcağında çölün insan ayağı değmemiş bölgelerinde kaçmalarını sağladı.
Ey can Ahmet Muhammed, ey can Ahmet Muhammed.